Bir tane adam bizden tıraş makinesi almış. Bir yerlerini tıraş etmiş. Neresi olduğuyla ilgili hiçbir fikrimiz yok.
<laughs> Umarım saçıdır.
Ve tüy... <laughs>
<laughs> Yani. Mesaiye kalanların, prim alamayanların, sigortası asgariden yatıp farkı bizzat eline verilenlerin programı Patron Duymasın'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz.
Merhaba Ahmet Bey.
Merhabalar Ceren Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, pilot olmuş gibisiniz.
<laughs> Hayır, kötü bir oyunculukla başlayayım dedim.
<laughs> Böyle bir hava gelmiş size. Evet, böyle bir hava gelmiş size sanki.
Götüm kalktı. Hayret. <laughs>
Aa, neden? İş mi buldun yoksa?
Tabii.
<laughs> Falan çok içimden geldi, pardon. Tamam, o zaman bu bölümü diyorum ki burç yorumlarıyla açalım.
Sizler için burç yorumları <laughs> hazırladık. Burç değil, hurç yorumları. Burç yorumları, pardon.
<laughs>
<laughs>
Ahmet Bey sen başla lütfen.
Koçlar ve yükselen koçlar. Haftaya patronunuzla yaşayacağınız bir tartışmayla başlayabilirsiniz. Enerjinizi kontrol altına almanızda fayda var. Yoksa benimle böyle konuşamazsın lan, senin sülaleni diye bağırıp ofisi terk edebilirsiniz. Ama unutmayın, kapıyı çarparsanız geri dönmek zor olur. Bir de Allah aşkına siz içmeyin. <laughs> Evet, maalesef öyle.
Ne, götleriyle mi içiyorlar? İnanıyorum.
Koç burcu artık ne yapacağını biliyor.
Evet.
Top sizde.
Boğa burcundayız. Boğa burcunun ne kadar sekse ve yemeğe düşkün olduklarını biliyoruz. Bunun dışında iş hayatını da azıcık irdelemek istedik. Boğa ve yükselen boğalar. Bu haftada yine kendinizi sürekli ben bu iş yerinde ne yapıyorum diye sorgularken bulabilirsiniz. Haftalardır konuşmadığınız yıllık izinlerinizi, günlerinizi konuşmanızın zamanı gelmiş olabilir. Erkek boğalar için servisten inerken <laughs> sabah ereksiyonuna dikkat. <laughs> Ahmet! <laughs> Kocam yazıyor bunları da. Heyecanla okuyorum. <laughs>
İkizler ve yükselen ikizler. Dış ortamlardan gelecek haberler önemli olacak. Bu hafta maalesef bir arkadaşınız sizden büyük bir miktar borç isteyecek. Ki zaten görüyorsunuz nasıl kemküm edip kıvırıyor. Bunun farkındasınız. 2 gündür böyle yanınıza yanaşıyor. Aman vermemeye dikkat edin. Güneşin ikizlere, ayın da üçüzlere dönmesiyle birlikte ikizlerin bu hafta giyimlerine dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü insanlar lan bu hangisiydi hangisiydi diye karıştırıyor. Buna sonra gel de işin içinden çık.
Biri kahkül kestirirse.
Olabilir. <laughs>
<laughs> Yengeç burcundayız. Merhaba sevgili yengeçler. Ay, bu ne? Ay yengeç burcunda gibi. <laughs> Öyle okudum, pardon. <laughs> Ay yengeç burcundaymış ama ben böyle ay gibi okudum. İş yerindeki duygusal dalgalanmalarınız zirve yapabilir. Bir an herkesi seviyorum derken bir sonraki an bu ofisten nefret ediyorum diye bağırmamak için derin nefes almayı unutmayın. Perşembe günü Güneşin Başak Burcu'na geçişiyle beraber neredeyse hiçbir şey olmayacak. Beklentiye girmeyin. <laughs> Sabah kahvaltısında yulaf yemek sizi zayıflatmaz. Niye ya?
Ya hayır!
<laughs>
<laughs> Niye? Ben yulaf seviyorum.
Sen yengeç değilsin. Sen yengeç değilsin. Aslan Burcu. Ayın Aslan Burcu'na geçişiyle iş yerinizde kendinizi ön plana çıkarmak isteyebilirsiniz ama dikkat. Abartılı özgüveninizle hani bu iş yerinde ben de olmasam bu işler yürür derseniz <laughs> patlarsınız yani. Çenenizi biraz tutun. Şov yapmadan önce iki kere düşünün.
Aslan Burcu şov yapar ama. Aslan Burcu'nu hem severim hem sevmem.
Hiçbir fikrim yok benim <laughs> bu arada burçlarla ilgili.
<laughs> Bu arada Aslan Burcu'nu gerçekten bir yandan çok severim, bir yandan hiç sevmem. Yani evet şov yaparlar ama şovunu o kadar güzel yaparlar ki ben hep yerim onu. Hani öyle bir şey.
Üzücüymüş.
Başak. Bu hafta ofis dedikodularına karışmamaya çalışın. Herkesin ortasında birine senin ben sülaleni diye çıkışmak yerine diplomatik tavrınızı koruyun, yoksa iş yerinde arabulucu rolünüzü kaybedebilirsiniz. Tek tük içince sigarayı bırakmış olmuyorsunuz, yeniden başlayacaksınız. <laughs>
Terazi ve yükselen teraziler bu hafta iş yerinde dengeyi sağlamaya çalışırken kendinizi sürekli iki taraf arasında kalmış bulabilirsiniz. Yani yeni kız mı, sevgiliniz mi falan gibi. Hafta başında yapacağınız online toplantıda bilgisayarınızdaki gizli sekmeleri kapatmayı unutmayın. Bağırsaklara dikkat bu arada bu hafta teraziler için. Çünkü ofisin tuvaleti küçük biliyorsunuz. Hani çok fazla ses çıkıyor. <laughs> Kimse o sesleri duymak istemiyor. Buna çok dikkat edin.
Evet, sıradaki burcumuz. <laughs> Aa, akrep! Ben. Evet, kendi burcumu okuyorum şu anda. Heyecanlı, hiç okumamıştım. Gerçekten çok merak ediyorum ve korkuyorum. İnşallah sen de götünü tut demiyordur yani.
Ahmet de korkmuştur da güzel yazmıştır bence, sen haklısın.
Perşembe günü Güneş'in Başak Burcu'na geçişiyle sosyal çevreniz hareketleniyor. İş arkadaşlarınızla daha az vakit geçirmeyi isteyecek. Her zaman istiyorum. Fakat maalesef çeşitli ortamlara girmekten büyük bir mutsuzluk duyacaksınız. Cuma günü kararsız kalıp ama yine de gideceğiniz satın almadan Gizem'in doğum günü. <laughs> Gizem buradan <laughs> sana Evet.
O satın alma mı? <laughs> Ne bileyim ben canım.
<laughs> Satın almadan Gizem o. Altında bile satın alma uzmanı yazıyor kızın. Cuma günü kararsız kalıp ama yine de gideceğiniz satın almadan Gizem'in doğum gününde ne demek istediğimizi de anlayacaksınız ve evet, maalesef sevgilisi var.
<laughs> İnsanlar hep düşünür ya oğlum hani sevgilisi var mı yok mu? Ama ayrıca evet.
Evet ama Gizem'in değil, Gizem evli. <laughs> Onun dışında geri kalan aklınızdaki kişinin sevgilisi var.
Hayır. <laughs> Akrep Burcu. Yay ve yükselen yaylar. Merkür'ün patlamasıyla <laughs> beraber
Merkür inşallah patlamaz bu arada. <laughs> Ağzımıza sıçılır çünkü.
haftanız isteksiz bir enerjiyle başlıyor. Biliyoruz evet o işi yapmak istemiyorsunuz. Tamam zaten yapılacak bir iş de değil farkındayız ama işte müdür yani. Ne yapacaksınız? Yapacaksınız yani. Yani laf anlatamazsınız ki adama yani.
<laughs> İş yerinde macera arıyorsunuz ama dikkat edin yani. Hani fazla cesur davranıp sıkıldım istifa ediyorum diyebilirsiniz. Fakat sonra işe geri dönmek isteyince almıyorlar. <laughs> Buna büyük dikkat edin. Bir yay burcu olarak. <laughs>
Çok iyi anlaştığım oğlak ve yükselen oğlaklar. Mesai, mobbing ve dolayısıyla ulan at gibi çalışıyorum, aldığım maaşa bak ya anasını satayım diyerek maddi kaygılarınızın ön plana çıktığı bir haftadasınız. Bu hafta maaşınıza zam bekleyebilirsiniz. En azından hayalini kurabilirsiniz. Maddi açıdan dikkatli olun. Kredi kartınızın limitini zorlamayın. Biliyorum şu aralar çok zor. Stajyere fazla yavşamayın.
Kovalar ya da diğer adıyla leğenler. <laughs> İş yerinde yenilikçi fikirlerinizle dikkat çekeceğiniz bir ay. Fakat bu fikirleriniz hani ofis tarafından anlaşılmayabilir ve hani size muhteşem gelen o fikirleriniz hani bunun yorumu çevrenizden bu da mal ya <laughs> gibi karşılanabilir. Yani hani bunu duyarsanız çok fazla şaşırmayın. Bu arada servis saatine dikkat, 15 dakika erkene alındı.
Gene çok iyi anlaştığım balıklarla devam ediyorum. Balık ve yükselen balıklar. Güneşin kendi etrafında dönmesi... Lan güneş zaten kendi etrafında.
<laughs> Amına koyayım, diğer gezegen hareketleri de normal hareketler. Yani bunu evet.
Duygusal bir haftaya giriyorsunuz. Zaten balıklar hep duygusaldır. İş yerinde gözyaşlarınızı tutmakta zorlanabilirsiniz. En iyisi lavaboya sık sık uğramak. Yoksa Allah'ım yine ağlıyor diye adınız çıkabilir. Özel hayatınızda biri varsa veya evlenmeyi düşünüyorsanız gergin etkiler altında olacaksınız. Geçen gün Instagram'da bir haber gördüm ben. Daha doğrusu haber değil, bunu alışveriş yapılan sayfa paylaşmış.
Hı hı. Güzel.
Şöyle, Suriyeli bir kadın, yani ama şey demişler, yabancı uyruklu bir kadın, yani mülteci dememiş de şöyle demiş ama biz anlamadık ne olduğunu bu haberden sonra.
Ha, mülteci dememiş. Çok güzel, çok kibar.
Yabancı uyruklu bir kadın içine bir not yazıp iade etmiş bir abiyeyi. Sadece bir saat giydim, iade gönderiyorum, 5 dolar koydum içine, bozdurmayın, dolar sürekli artıyor, siz de mağdur olmazsınız, ben de mağdur olmayayım, iademi yapın.
Kur üzerinden kurduğu plan aslında güzelmiş yani ama <laughs> çok saçma.
Ama kokmuştur o be.
Ay.
Yani bir saat abiye ile giyip sadece salınmıyorsun ortalıkta bu arada. Abiyeyi giydikten sonra bir böyle oynuyorsun.
Hı hı.
Bir böyle kanter içine gelene kadar bir oynuyorsun. Bu arada başka bir konuyu konuşmak istiyorum. Zamanında dayımın düğünü için abiyecilere gidiyoruz. Sürekli kıyafet diyoruz. İçeride sadece Araplar var. Arapların şöyle bir fantazisi varmış. Bunlar evlerinde falan abiye giyip dolaşıyorlarmış. Kocalarına öyle görünüyorlarmış. Yani bu kadın bir saat bunu düğünde giymemiş olabilir. Soru işareti. Hiç bunu düşündünüz mü?
Hiç, oha, çok mantıklı.
O bir saatte bu abiyeyle ne yaptı bu kadın? Ve iade etmek istiyor. Sadece bir saat giydim. Bu 5 doları alın.
Ben bir kere havalimanında şey görmüştüm. Dubai'ye giderken işte. Bir tane kadının valizi patladı. <laughs> İki tane Arap daha doğrusu. İçi silme Vibratör <laughs> bilmem ne yani hani bütün hayır seks shop'u almış götürmüş, orada satıyorlar.
Bavul ticareti o. İşte bavul ticareti o. Bavul ticareti deyince aklıma direkt bavul satın alıp onu satmak gelmesin.
Evet, almış götürüyorlardı.
Yani çünkü orada büyük ihtimalle sipariş etmek vesaire yasak, ülkeye sokmak yasak, bir şekilde öyle sok.
Yasak. Bunlar el altından.
Evet evet.
<laughs> Torbacından da gidip vibratör <laughs> alması.
Oh. <laughs> Bunun için özel böyle, evet.
Onu da ne hani polise yakalanmamak için nasıl saklayacaksın ki?
Kaç tanesini saklayabilirsin ki ya da yani.
Adam gramı götüne soksa gözükmez de yani.
Allah belamızı verecek.
Neyse onu düşünmeyelim.
Ben e-ticaret uzmanıyım. İş tekliflerine açık değilim. Çünkü bugün çok güzel bir iş teklifi aldım <laughs> zaten, çok mutluyum. Ben niye söyleyemedim? Ben e-ticaret uzmanıyım ve şimdiye kadar bana böyle saçma sapan iadeler geldi. Mesela böyle bir teknoloji firmasındayken bir tane kamera gelmişti iade. Adam sipariş vermiş, düğününü çekmiş, silmeye bile tenezzül etmeden iade etmiş. Çünkü 7 gün politikası var ya, ama sil ya. Ben senin böyle ne <laughs> o halini görmek zorunda mıyım?
<laughs> Çok ayıp lan. <laughs>
Nezaketen.
Çok mantıklı ama yani bence bu böyle bir açık varsa ben de kullanabilirdim yani bunu.
Var. Böyle bir açık var. Ama artık paketlerin üzerine böyle tek seferlik yırtılabilecek şeylerle kapatıyor insanlar, böyle şeyler olmasın diye.
Ama yani insanlar bunu Hı hı.
Ya en tiksindiğim başıma gelmiş. Hatırladın. Hadi anlattım çünkü sana. En tiksindiğim başıma gelmiş. Bir tane adam bizden tıraş makinesi almış. Bir yerlerini tıraş etmiş. Neresi olduğuyla ilgili hiçbir fikrimiz yok.
<laughs> Umarım saçıdır.
Ve <laughs> tüyler tamamen içinde bir şekilde bize iade geldi.
<laughs> Yani
O kadar tiksin ve ben böyle gayet böyle hani şey normal mi, eksik var mı içinde vesaire kontrol ederken bir açtım, üstüme böyle tüyler falan yapıştı. <laughs> Bir anda böyle çizgi filmlerdeki gibi.
şeyde vardı ya, Amerikan pastasında <laughs> düğün vardı.
Resmen
Alt katta pasta kesiyorlar. Üstte de bir adam tıraş oluyor. Rüzgar onu bir üfürüyor. Düğün pastasının üstü. <laughs> Çok güzel.
Amerikan pastası başıma gelmiş. Evet, çocukken en tiksindiğim şey de o film ve başıma gelmiş olma ihtimali var değil mi?
Küresel Haklar Endeksi diye bir şey var. Bir rapor yayınlıyorlar, tamam mı? Rapora göre işçi haklarına saygı derecesine göre 1'den 5'e kadar bir ölçek var. Buna göre ülkeleri değerlendiriyorlar ve endekse göre işçiler için en kötü 10 ülke şunlar. Bangladeş, Belarus, Ekvador, ne bu? Eswatini, Filipinler, Guatemala, Mısır, Myanmar, Tunus ve
Türkiye.
evet.
Evet.
İlk ona girmenin haklı gururunu yaşıyoruz.
Ama her zaman neden her şeyin en kötü ilk onuna giriyoruz Ahmet?
Yani işçiler için. Bu arada bir bayağı bir 3-5 yıldır da belki de 10 yıldır yani ilk ona biz giriyormuşuz. Yani muhteşem, bence buna devam edelim. Ya belki de bunun bir ödülü vardır yani.
Yani bak, ilk ona girdiğimiz şeyler en kötü basın özgürlüğü, en kötü çalışma şartları, en mutsuz olunan şehir İstanbul. Garip bir şekilde en mutlu olunan şehir de İstanbul.
<laughs> Değil mi?
Yani öyle bir dengesizlikler şehri. Maaştan en memnun olunmayan şehir İstanbul.
Böyle bir sürü şeyde Türkiye gerçekten başı çekiyor ama en kötü şeylerde hani böyle listeyi bir <laughs> alt üst etseler tamamen böyle sıçacağız.
Bir numara.
Onun için şey diyorlar, en iyi kötü ülkeler <laughs> falan diye yapıyorlar ki hani sen şey yapıyorsun, en iyi ya. Hani böyle bir gaza falan geliyorsun herhalde.
Ama en berbat şey de en iyi.
Evet.
Güzel.
Kebabımız en lezzetli kebap.
Hı hı.
Çünkü bizden çıkıyor ama en sağlıksız kebap Türkiye'de üretiliyor.
Yine Türkiye'de.
Tabii tabii. Sen şununla ilgili ne düşünüyorsun? Yunanistan geçen sene miydi neydi?
Hı hı.
Baklavanın patentini almak istedi. Gene geçen sene Yunanistan yaprak sarmasının patentini almak istedi. Bunlarla ilgili ne düşünüyorsun?
Şöyle bizden daha iyi temsil edecekse onu hani insanlar gelip hani orada bir yaprak sarması yiyip lan ne güzelmiş diyecekse eğer
Ha, yoğurdunu da aldılar galiba bu arada.
alsınlar ha yani alsınlar. Biz de bir yere gidip yaprak sarması yiyince adamın dişine böyle kum, çakıl, taş bir şey gelirse yani rezalet be. O yüzden
Bizde son zamanlarda şey yaprak sarması var zaten, bu paket ne? Konserve.
konser.
Herkes şu anda internette onu yiyor. Konserve yaprak sarması hangisi daha lezzetliymiş? Biz de yapalım. Bir gün buraya 5 markayı birden getirelim.
Hayır.
Hayır, aşırı izlenme aldı insanlar çünkü buna.
Gerçekten mi?
Tabii tabii. Bütün konserveleri almışlar. Hangisi daha lezzetli bunu tadıyorlar.
Aa güzelmiş. Biz de bir işçiyi <laughs> çalıştırır. Bizim formata uygun ne olabilir?
Evet.
5 tane grafik tasarımcıyı aynı anda çalıştırıp.
Hangisi daha güzel yaptı?
Evet.
Ama şey, ben neye kızıyorum biliyor musun?
Bu yemek olayı olabilirmiş bu arada. Bunu düşünebiliriz.
Tabii.
Beyaz futbola dönüyor yavaş yavaş. <laughs> İyi bir şey söylüyorum.
Beyaz Futbol'da ben bir dizide, ya daha doğrusu çalıştığım yapım şirketi o diziyi çekiyordu.
Hı hı.
Bir gün yapımcı çok böyle heyecanlı, mutlu geldi. Dedik ne oldu, hayırdır, nasılsınız, çok iyi görünüyorsunuz. Dedi ki biliyor musunuz sabaha kadar Beyaz Futbol sadece bizim diziyi konuştu. Futbol falan konuşmamışlar o gün. Açmışlar diziyi. Abi şimdi bir dizi var. Ne oluyor biliyor musun? Bir başlıyor.
Sonu yok.
Altından giriyor. Bildi hani böyle şey, annenlerle oturduğun bir gün vardır ve gün tabağı halindedir, böyle onu yersin. Sadece dün akşamki dizi konuşulduğu böyle bir, bir buçuk saatlik bir süreç vardır.
Hı hı. Aynısını yaşanıyor.
İşte o süreç, o süreç. Tam olarak bir tek ellerindeki o gün tabağı eksik, böyle sağdan soldan. Evet, öyle bir şey var.
Neyim?
Yunanistan'la ilgili de şöyle bir <laughs> aklıma o geldi. Yunanlarla ilgili de şöyle bir fikrim var.
Hı hı.
Sen elindeki tariflerin bu Türkiye'ye aittir diye patentini almamışsın. Sonra bir anda Yunanistan diyor ki bunun sahibi benim. Alsaydın, alsaydın ya neymiş efendim?
Alsaydın kardeşim. Alsaydınız abiciğim.
Baklava benim. Ya alsaydın Yunanistan'dan önce senin Gaziantep'liler olarak bu senin hakkına gelmeliydi.
Hı hı.
Ya sen niye almadın ki? Patent dediğin şey kaç para ki yani? Al. Birleş bütün Gaziantep Baklavacılar Odası olarak.
<laughs> Baklavacılar odası.
<laughs> Kesin vardır. Araştır varsa ya, çiz aşağıya. Baklavacılar Odası olarak bunu araş, şey yap, patentini al. Ne? Aranda 3 lokma.
Lokmanın var mı acaba abi? Hı hı.
İzmir Lokmacılar Odası. Olabilir.
Ne çok şey biliyorsun. Genel kültürün beni.
<laughs> Ahmet.
Yes. Efendim.
<laughs> Falan.
Efendim.
Peki. İş yeri yalanları denince aklına ne geliyor?
Hı hı. Biz sizi ararız.
Normalde biz size çok fazla zam yapacaktık. Ama bütçe çıkardık ve bu kadar yapabildik arkadaşlar. Çok üzgünüz. En kısa sürede 3 ay içerisinde tekrar değerlendireceğiz. Nasıl?
<laughs> Güzel. Biz bir aileyiz.
Hı hı.
Nasıl? <laughs>
<laughs> Çok iyi.
Biz bir aile miyiz?
Aile miyiz?
Ya biz aileyiz de. <laughs> Hayır.
<laughs> Hep birlikte bu akşam burada durmamız lazım.
Niye?
Ekibimiz için çok önemli. Proje yetiştiriyoruz. Ya benim projeyle hiç olsun destek için. Destek için senin insan kaynaklarındaki elemanı o gece orada görmen gerekiyor mesela. Sen insan kaynaklarında yazık tane böyle işe alımdan sorumlu, bordrolardan sorumlu bir insansın. Gerçekten gerekli mi?
Asla gerekli değil.
Terfi için şu anda uygun değilsin. Ama seni yıl içinde en kötü yıl sonunda tekrar değerlendireceğiz.
Kesin değerlendirir.
Üstüne biri geldi. <laughs> Değil mi?
Kesin, <laughs> evet.
Hep müdür alındı üstüne.
Kesin değerlendirirler.
Senin hiç şey yapıldı mı böyle mesela?
Ne?
Sen hep böyle bir çalışandın.
Hı hı.
Çalışandın.
O ne güzel. <laughs> Evet.
Öyle bir şey yok ki.
<laughs> Evet.
<laughs> Çalışandın ve bir gün müdür oldun. Hayır, benim hep üstüme bir müdür geldi.
Benim de hep üstüme bir müdür geldi ve ben genelde onlarla kavga ettim.
Ve işten çıktı. <laughs>
Çok üstüme geliyorlardı çünkü. Bunu telafi edeceğiz diye bir şey de var.
Aynen öyle.
<laughs> Biz bunu telafi edeceğiz bir şekilde.
Aa, çok iyi. Bunu evet.
Mesela hani 2 gün seni çalıştırıyor, hafta sonunu yiyor, atıyor.
Bir de şey var. Çıkartırken, işten çıkartırken bir de şey diyorlar. Küçültmeye gidiyoruz.
Ya küçülmeye gidiyoruz. Ben zaten son işimden öyle çıktım yani.
Evet.
Küçülmeye koskoca medya şirketi yani Türkiye'nin belki ikinci ya da birincidir ya.
En büyüktür.
Birinci büyük, en büyük medya şirketi küçülmeye <laughs> gitti.
En büyüktür. Ki ekipte iki kişiler. Ahmet ve bir arkadaşı.
Yok be, orası değil. Tamam, evet.
Orasından iki kişiydiniz.
İki kişi değildik canım.
Ben haksızmışım. İyi ki kovmuşlar Ahmet'i o zaman.
<laughs>
Ben şu anda. <laughs> Ben şu anda kim köpek?
10-12 kişi vardı canım. Editörler, meditörler, gece editörü, gündüz editörü.
Hak etmişsin sen kovulmayı.
Ben niye hak ediyorum ya?
Sen 12 kişi yapıldı sizin işinizi. Siz hepiniz kovulduktan
Aynı işi yapmıyor ki 12 kişi. Ha doğru, biz 2 kişi, 2 değil 4 kişiydik pardon.
sonra sizin işinizi tek bir kişi halletmedi mi aylarca, belki yıllarca?
Hı hı. Et de. <laughs>
Edilebiliyormuş demek ki. Adamın koca ekibini bir kişi yönetti mi yönetti, yaptı mı ya, çekti mi çekti, kurguladı mı kurguladı. Bitti. Bu kadardı yani. Demek ki sen gereksizmişsin.
Teşekkür ederim.
Oysa ki biz ödül aldık. <laughs> Bir gün saat 6'yı 5 geçiyor. Mesai 6'da bitiyor. Ofiste hiç kimse kalmamış. Işıklar falan kapalı. Sadece böyle merdivenlerin ışığı açık. Tam böyle çantamı alacağım, çıkacağım. Böyle ekranıma yapıştırılmış, yamuk asılmış bir post-it buldum. Üst kat, toplantı odası hemen.
Yani bir iş yeri arkadaşından da böyle mesaj.
Hayır, ben şey bekliyorum, üst kata çıkacağım böyle patron üzerine Nutellaları sürmüş böyle öyle bir şey bekledim ben, biliyor musun? Çünkü çok tedirginim ve böyle elim kolum titreyerek sadece defterimi alarak gittim.
Neymiş?
Çünkü neyle karşılaşacağımı bilmiyorum. Hani profesyonel bir şeye sığınacağım saçma sapan bir şey çıkarsa falan diye. Toplantı organize etmişler bir anda ansızın öylesine, asla yapılmaz. 2 yıldır oradayım, yani oradaydım. Asla öyle bir şey yapılmaz. Bir anda böyle ne oluyor lan <laughs> falan. Neyse. Ama toplantı odasını kalabalık görünce bir rahatladım, bir mutlu oldum yani. Çünkü üst kat toplantı odası hemen böyle yani sonra dedim arkadaşıma, lan dedim sen mi bıraktın bu notu, ben bıraktım dedim. Lan dedim böyle not mu yazılır, bu ne müstehcen mesaj.
<laughs> Hiç düşünmedim mi lan bunu?
<laughs> Ay müstehcen mesaj gibi bu ne böyle kanka, vallahi hiç düşünmedim. Lan dedim bir daha oku dedim. Şimdi düşününce biraz garip görünüyor. <laughs>
Kim bilir araba verdiklerini insanlara falan neler yaptırıyorlardır ya.
Türkiye'de öyle bir hikaye var elimde.
Hı hı.
Onu dinleyelim benden. Türkiye'de şu kültürü hiç Evet.
Sensin ya zaten <laughs> dinleyelim benden diye.
<laughs>
Kendiyle yabancılaştı.
Türkiye'de şöyle bir şey var ya. Unuttum. Senin yüzünden şu anda baştan sona kuracağım cümleyi unuttum.
Türkiye'de şöyle bir şey var ya.
Türkiye'de şöyle bir şey var ya, ben ekmek yediğim yere asla ihanet etmem. Bu insanlar benim karnımı doyuruyor. Ya bu insanlar senin karnını hayrına doyurmuyor kardeşim. Ya sen orada günde 10-12 saat çalışıyorsun ya. Ya böyle bir minnet duygusu, böyle bir iyi niyetçilik, böyle bir alçak gönül.
Hı hı.
Ya öyle bir şey yok yani.
Yani Yaşar Usta olmamıza gerek yok artık lan.
Yok kesinlikle.
Ya ben şunu da hiç sevmiyorum hani. Olsun be, ekmek parası. <laughs> Oğlum şunu bir aşalım artık ya.
Olsun. Evet evet.
Ekmek parası
İsteyince insan geçiniyor. Parasız bile geçiniyor. Ya geçinmiyorsun ya.
öyle bir şey yok abicim ya. Sen o oradan güzel bir para almak zorundasın. Bu adama çok para kazandırıyorsun ya. Kimse bunun farkında değil ya.
Mm-mm.
Sen o adama sistemin bir dişlisi olarak çok para kazandırıyorsun.
Hı hı. Ben.
Ve senin de ona senin ondan güzel para alman gerekiyor yani.
<laughs> Evet. Evet.
Ekmek parası. Ekmek parası. Ekmek değil oğlum, pasta parası alman gerekiyor senin ya.
Evet.
Gerçekten öyle değil mi?
Ekmekli senin huzurlu bir şekilde yaşayabileceğin bir maaş alman gerekiyor gerçekten. Ve Türkiye'de böyle bir garip bir anlayış var. Ben bunu asla anlayamadım. Geçen gün anneanneme gittik. Böyle çok yorgunum, gözlerim düşmüş, mutsuzca oturmuşum kenarda surat asıyorum. Ne oldu dedi. Ya dedim sadece çok yorucu bir gün geçirdim. Bir süre dedim böyle karanlıkta, sessizlikte oturmaya ihtiyacım var. Çünkü yorucuydu ve sadece biraz dinlenmek istiyorum.
Hı hı.
Anneannem karşıma oturuyor. Olsun olsun, şş, ses etme işin olsun da. Ya ben bu insanlara kazandırıyorum. Bu insanlar da bana kazandırıyor. Hani bu bir şey tamam, elbette bir işim olsun da bu doğru.
Ama bu sadece bir minnet duygusuyla olacak bir şey değil. Bu insanlar bana öylesine para vermiyor.
Yani
Bu arada anneanneme asla işimi anlatamıyorum. Beni tezgahtar zannediyor. <laughs> Hiç sıkıntı değil. Ben yarın öbür gün tezgahtarlık da yapabilirim. Hani hayatın bizi nereye götüreceğini bilemiyoruz. Sadece hayır.
gocunduğu bir şey de değil de sadece mesleğini anlamıyor.
Yok şey olarak anlamıyor. Ben iyi bir yerde, iyi bir şeyde çalışıyorum. Ama o sürekli şey gibi düşün. Hani kadın bir çalışan olduğum için benim böyle sadece kasiyerlik, tezgahtarlık, ne bileyim böyle manav reyonu, kuaförlük, onun gibi şeyler yapabileceğime inanıyorum. Bana birazcık böyle garip geliyor. Eskilerde o kafa var. Hani şey diyorum, ofiste çalışıyorum diyorum. Çay mı getirip götürüyorsun falan. <laughs> Ya hayır. Biz kadınlar olarak biraz yükseldik. Bir şeyler başardık yani. Arabayla ilgili anlatacak bir şeyim var. <laughs> Şirket arabasıyla yaptığınız maksimum çılgın şey neydi?
Karalara gidiyorum.
Ya işte. Özel işlerinde çok fazla kullanıyorum.
Ya misal veriyorum işte Silivri'de evet. Kurtköy'e gidiyorum.
Çok haklıymış ya zamanında patronlarım. Şey yapıyordu, normalde sadece ofis çalışma günleri bizim elemanlara arabaları biz veriyorduk. Onun dışında vermemeyi tercih ediyorduk. Her seferinde de bana gelip çok beni dolduruyorlardı. Tamam, bize niye arabayı vermiyorlar ki, öyle de böyle. Ben de doluyordum, tamam mı? Hakikaten şey, niye vermiyorlar ki? Verebilirler insanlar aileleriyle bir meğer aileleriyle bir yere gitmeyeceklermiş ya.
Hı hı.
Uyuşturucu kaçakçılığı yapıyorlarmış.
<laughs> Oha. <laughs>
<laughs> Resmen adam hapse falan girdi. Benim aklıma asla, çünkü o kadar masum anlatıyor ki adam kendini bana. Ben hayatımda hiç öyle bir şey yaşamadığım için ben buna inanıyorum. Ama kendisi neler yapıyor arabayla.
Ya kendi
Biz burada işçi yanlı bakıyoruz da tabii bazı durumlarda <laughs> patron da haklı canım yani.
Bizde mesela Çorlu yolunda oturan bir çalışan var. O adama araba vermeyeceksin de ne yapacaksın mesela? Ve yönetici yani. Adam Çorlu'dan geliyor. <laughs> Ben bunu duyduğumda şey dedim. Nasıl? Şey diyor, Beylikdüzü falan bana gayet yakın kalıyor falan diyor. Bir yarışma programı çekiyorduk ve yarışma programında işte böyle küpler üst üste biniyor.
Hı hı.
Sürekli böyle, neydi onun adı? Forkliftle böyle bir şeyleri bir yerlere taşıyorlar. Anında prodüksiyon çok iyi öğrenmiş çünkü yokluktan yapacak bir şey yok.
Hı hı. Hı hı.
Eleman almıyor yapım şirketi kesinlikle. Bunlar forklift kullanmayı öğrenmişler. Oraya 2 dakikada o sahneyi kuruyorlar. O yarışma programı çekiliyor. Böyle ilk bölümden sonra yapımcı geldi. Ya dedi, bu makinede kim kullanıyor? 2 dakika içerisinde biz gayet seti hazır ediyoruz falan. Her şey çok hazır. Dediler ki işte bizim çocuklar çekiyor. Aman aman kimseye söylemeyin sakın ha dedi. Biz bunları dedi 1,5 falan maaş veriyoruz. Başka forklift operatörü olarak girseler 8-10 maaş alır bunlar dedi.
Ah, siktir.
<laughs> Ben böyle kaldım. Bir de o kadar çok paraya ihtiyacı olan insanlardı ki. Böyle kalmıştım, hiçbir şey söyleyemedim. Şu an kapandı şirket, o yüzden çok da sikir. <laughs> Dava açmayın bana.
<laughs> Nereden bilecek de dava açacak sana.
Herkes LinkedIn'ime geziyor son zamanlarda hangi şirketlerde çalışmışım diye. Bu arada Türkiye'de bir tane firma da sanırım 4 gün çalışmayı kabul etti 5 gün yerine.
Hı hı.
Güzel şey yani, Türkiye'de de oluyor yani böyle bir şey.
Hangisi o? Evet evet, güzel şeyler oluyor. Hangi şirket o?
Neydi lan? Bakayım mı hemen? Dur hemen bulurum.
Dur dur, Aksa Akrilik Kimya Sanayi.
Lan nereden buldun hemen?
<laughs> Bu zaten Ben zaten bunu yazmışım.
<laughs> Aa! Ha, evet ya Türkiye'de bazı şirketlerde yani güzel şeyler Türkiye'de de olmaya devam ediyor.
Olmaya başladı. 4 gün çalışma sistemi güzel ya.
4 gün çalışma sistemi güzel. Benim iş yerimin çalışma sistemi de güzel. Mesela biz normalde haftanın 5 günü çalışıyoruz.
Hı hı.
3 gün şirketteyiz. 2 gün evdeyiz. Bakıyorsun hani bu şekilde işler yürüyor.
Hı hı.
Ve neden daha fazla sen daha bak işveren olarak sen daha fazla elektrik ödemek zorunda değilsin. Doğalgaz, su, o insana o gün daha az yemek parası ödeyebiliyorsun. Daha az maaş ödüyor ama daha az maaş ödüyorsun. Her şey daha az.
Daha az maaş ödeyeceksen bunu kabul etmez ki.
Ediyoruz.
Evet. Ya adam şöyle düşünüyor yani. Ben o adama parasını vermişim, o 5 gün çalışacak kardeşim diyor.
Normalde benim olacak.
Lan faydası olacak diyorsun.
Evet.
Hani adam motive olacak diyorsun, öyle düşünmüyor.
Evet, düşünmüyor.
Beygir gibi düşünüyor o adam. O adam çünkü beygir yani, anladın mı?
Evet.
Parası var ya böyle. Beygir gibi bir insan o. O mantıkla düşünemez yani. Çok sinirleniyorum böyle insanlara ya. Ben bu arada insanlar onu kabul ediyorlar. Hani acil bir durumda cumartesi günü çalışılabilir. Sıkıntı yok. Onda bir sıkıntı yok.
Acil bir durumda çalışırsın zaten.
Yani ama yani yok canım hafta sonu gelinecek. Ya bu tribe niye giriyorsun oğlum yani? Hani bu ülke çünkü şöyle işliyor. Ben para veriyorum diyor adam.
17.000 TL para veriyor. 17.002 TL para veriyorum.
Onu unutman beni üzüyor gerçekten. <laughs>
<laughs> Ya ben hayatımda 8-9 ay çalıştım. Bunun 3 ayı da pandemiye denk geldi. Ben de öyle bir yerde çalıştım. Yani adama gidip defalarca diyorum ki ya cumartesi günü benim burada yapabileceğim hiçbir şey yok. Gelmem çok mantıksız. Yani ve ben kötü etkileniyorum. Gelmek istemiyorum diyorum. Herkes geliyor, sen gelmezsen o zaman çık işte. Ya tamam çıkamıyorum işte belli ki.
Evet, programımızın bu haftada <laughs> hayır, onu şey olarak mı?
Sonuna geldik. Ben Ceren Yurt. <laughs> Ama ben alıştım buna. <laughs> Demin böyle bitirdik. Benim hoşuma gitti.
Evet, haftaya yeni bir bölümde görüşmek üzere. Kölelikten kurtulmanızı ümit ediyoruz.
Ben Ceren Yurt. Ama ben bunu istiyordum. Ben bunu istiyordum.
Evet, gösteri başlıyor.